Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Drive Ahead oynayacağız. Bugün oyun modunu üçünü de oynamayı oynayacağım. <clears throat> İlk başta Tepe Kralı'ndan başlamak istiyorum. Geçen bölümde e, hep full görev yapmıştık. Ben şimdi başka oyun modlarını da istiyorum. Tepe Kralı'nda sadece e, hayatta kalmaya çalışıyoruz. İst- Rastgele arabalar geliyor her zaman. Yani her zaman demeyeyim de seçmediğim sürece. E, her adam öldürdüğümüzde bir puan geliyor. Böyle oyun devam ediyor. Öldürdüğümüz her adam için lan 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 pardon pardon arkadaşlar. Öldürdüğümüz her adam için e, belli bir para geliyordu galiba. Allahu Ekber. Öldürdüğümüz her a, abi, üf, bir gösteremedim ki. Öldürdüğümüz adam her adam için para geliyordu. Yani öyle hatırlıyorum. Ah, yüksel yüksel yüksel. Oo. Lan ne oldu? O düşen çıkan şey mi? Kartına soktum. Ha, geber. Yani e, tam belli konuşmayayım da her öldürdüğümüz yüz liraya adam araba ya da bölüm ya da kask satın alabiliyor şu adam kafasındakinden. Öyle oyuna devam ediyor işte. Oha lan her yer adam aynı adamdan bastı. Hayır. Ya oha. Onca kişiden onca kişi arasında niye ilk ben öldüm ya? Oha yuh o ne lan? Ha, alırım ben bunu. Şuna bak. Fayton sürüyor farklı. Gel lan. Yok lan alamam bunu. Aa. Gerizekalı. Uf adam manyak. Ha. Lo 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 lo. Oha. Kafama çıkıyor. Aa! Kapışın. Hayır o ne? Ah kesti. Gel lan ben de seni alacağım. Oo aldım manyak aldım. Hayır. Aa! Kafama uçtu. Aa, oo helal. Gel ben de seni aldım bebe. Hayır. Uf abi süper oynuyorum şu an. Ya, oyundan zevk almaya başladım. Ya geldi adam kafasıyla çiğnedi beni. Neyse hadi bir daha. Alırım ben bunu ya kolay. Öl lan. Ha! Ha! Lan güya kolay dedik. Burada bekle abi. Burada beklemek iyi. Lan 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 kafama oyacak adam. Çek. Hayır. Oh süper. Süper süper süper. Kaldır beni abi kaldır. Bay bay. Ben gidiyorum beyler. Woohoo! Aa bir şey oldu. Lan şansa gel. Ne adam iki kırmızı birbirini öldürünce de puan bana geliyor lan o o o özelliği seviyorum. Aa lan ben bunu süper alırım. Tarzan.
Uf, adam çiğnedi. Eski silah benim. Üf, arazi arabasını da hiç sevmem. Çok dengesiz bu. Ama iyi, hızlı gidiyor. Uf. Hayır, hayır. Aa, kafamıza taşlar yağıyor. Üf, gitti ya. Aa, ikimiz de aynı araba. Ama o daha güçlü on diyeyim. Uf. Kıl pay var ya. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Orada eğilme neyim bir şey olsaydı kurtulurdum var ya. Aa! Lan ne oluyor? Aha dur abi, ben şöyle bekleyeyim. Oo, süper savunma taktik. Siz kapışın beyler, ben buraya. Hayır lan, buz kütlesi kaldıracağım. Bir şey yapamaz. Bir şey yapamaz. Nedense şu an şu çam ağacına olan sevgim arttı. Neyse bu son el oldu. O geberttim zaten. Lan penguen beni öldürdü. Neyse bu modu geçelim artık. Başka moda bakmak istiyorum. Ee, klasik modu oynayacağım. Klasik modda ee, pardon arkadaşlar. Her öldürdüğüm adamda bir yıldız geliyor. beş yıldız puan alan oyunu kazanıyor. Öyle öyle devam edecek. Bu oyunda iki, iki el oynamak istiyorum. Sonra görevlere geçeceğim. Görev zaten yapamam. Göreve baktım arkadaşlar. kırk saniyede beş adam yeni diyordu. Yani imkansız ötesi bir şey yapamam. Ama deneyeceğim be. Video dışında yapmayı denedim, olmadı. Şimdi de olmaz diye düşünüyorum. Ama Sky, Skyblock Island'da şey dördüncü bölümü e, video dışında baya bir denedim denedim olmadı. Video başlattım, oldu. Neden öyle video başlangıçlarında bazen şanslık geliyor. Belki bunda da aynısı olur diye düşünüyorum ama bunda pek sanmıyorum. Çünkü bu oyun bayağı zor, bayağı zor hatta. İmkansız ötesi bir oyun. Arabalarını sağlamak, arabaların hızları falan kötü. Bazılarınınki güzel. Yani oyunda en sevdiğim araba benim şu an tank. Tank çok iyi gidiyor ve de ateş edebilme özelliği var. O benim hoşuma gidiyor. Hele en sevmediğim arazi aracı adam bak yine benim. Şu canavar kamyon gibi olan şeyi de seviyorum. Allah kafama çıktı. Ada, araba hemen oraya buraya tırmanıp duruyor. Ee, kamyon seviyorum, kamyonu iyi. Şu arka kasasının açılıp kapanmasıyla milyonlarca adam öldürdüm. Ee, öyle yani. Showcraft'ta bir şey yapabildiğine benzemiyor. Şu arazi aracı zaten hele çok kötü. Baya kötü. Traktörün denge diye bir şey yok adam bak üç sıfır yaptı şu an, ben yine alacak bak. Şunu alır. Oha lan. Abi çok şanssızlık var ya. Şanssızlık bizde ya. Tır patlaydı. Of uçtu adam lan. Lan. Allah ek. Oha nereye düştü o?
Lan. Abi ne oluyor? Oyunda öyle bir yere çıkmak yok. Ekran görüntüsü al hemen. Al lan. Ananı satayım, gitti. Alamadım. Hayır. Uf, manyak yapıştım. Oha, dört bir. Hayır, hayır, hayır. Ya gene adam yendi, lanet olsun abi, çok zor. Neyse yapacağım. Bir yer kazanıp öyle bitireceğim videoyu ya. Vallahi sıkıldım. Gel lan buraya. Tüt. Hayır. Hayır, hayır. Ha, of. Kurtulamadık ya. Orada bekleyeydim iyiydi. Gel bakayım. Aa, alırım abi. Ben çok uçtum. Oha. Köpek. Geber. Tradörle kafasına çıktım. Küçükler kolay ya onlar. Ya öldürmeyi sonra. Bak şunlar geçen bana head çekti. Vay, üzüldüm. Uhu, yu, yu, yu. Üç. Aa, şu süvari hiç sevmiyorum. Şunun görevi vardı. Görevi de var hatta. Hiç sevmediğim. En sevmediğim. Ha bak geldi gene dengesiz. Abi niye bana kötü? Şuna bak ya. Arabada denge diye bir şey yok. Adam yetişti hemen bana. Bir şey atıyor lan o. Hayır. Oh. Ah. Şu çamar iyi sağ koruyor ya kafayı. Şu tekerleği de hiç sevmiyorum. Gelen bölümlerin çoğunda tekerlek yüzünde ölüyorum. Adam şu an beni bitirecek. Hayır lan, iteleme. Hayır. Ölmeyeceğim. Hayır ya. Bak dedim abi, hep tekerlekten dolayı ölüyorum. Çok kötü bir şey bu ya. Ben şunun kafasına çıkayım. Şu kızaklılar da kolay. Şu küçükleri açık olanlar kolay ya. Ya bak mesela şunlar kolay. Şu da kolay. Oo abi hemen üç sıfır yaptım. Alırım ya. Yok lan, alır mıyım? Neyse kesin konuşmayalım. What? Kafasına çıktım. Gel lan buraya. İtele ite. Uf, tekerlekten ölecek lan o. Uf. Çöp kutusundan öldü o. Benim çıkardığım çöpten öldü lan. Kaç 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 kaç. Uhu, lan o ne? Ana adam. Arkasından adam çıktı lan. P. Hayır. O dört iki yendim mi alıyorum? Alır mıyım? Alamam. Abi bak en sevdiğim bu tank. Ah! Lan adam yetişti. Aa tamam bitti, yendim. Uf, kazandım be. Şu son oynadığımız oyun iki dakika sürdü lan. Bayağı sürmedi. Da sizde bir de bahis oynamak istiyorum. Bakalım ne çıkacak şansımıza. İnşallah güzel bir şey çıkar. Daha kazanma şansı da. Oo, cezaevi aracı güzel bu. Dur bir tane daha. Abi hiç sevmiyorum şu bölümü ya.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Videom ile ilgili görüşlerinizi belirtirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.